Arkadaşlar merhaba. Anayasa Mahkemesi'ni takip ediyorum tabii ki. Peş peşe yine kararlar yayınlamaya başladı. Hemen bunların neler olduğuna baktım. Fakat e, en çok beklediğimiz, daha doğrusu asıl beklediğimiz otuz bir Temmuz'la alakalı bir şey görünmüyor. İşte burada yayınlanan kararları görüyorsunuz. beş tane karar yayınladı şimdiye kadar. Karar yayınlamaya başlayın, yani biraz daha beklemek istedim. Devamında bir şeyler gelir mi diye, ama şu anda bir şey yok. Bugün bir şey gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama sanırım otuz bir Temmuz'la ilgili e, karar yayınlandığında o günün ilk kararı o olacaktır. Bu şekilde düşünüyorum. Bu da aslında e, işte öğlene kadar baktığımızda başka kararlar yayınlanıyorsa o gün otuz bir Temmuz kararı yayınlanmaz gibi geliyor bana. Çünkü şu anda herkesin bunu beklediğini biliyorlar ve o karar, e, gerekçeli kararı hazırlandığı anda muhtemelen ilk onu yayınlayacaklardır. Diğer yandan şimdiye kadar yapılanlar pek mantığa uymadığı için bizim mantıklı düşünmemiz de ne kadar e, doğrudur onu da bilemiyorum ama şu ana kadar hiçbir karar, yani beklediğimiz kararla alakalı hiçbir açıklama daha doğrusu yok. Zaten ekranda da e, akıtıyorum bunu, görüyorsunuz. Yine e, Kütahya Mahkemesi'nin yaptığı e, itiraza kadar gelmiş yedi Mart Genel Kurul sonuçları öylece duruyor. Arkadaşlar bu arada size Anayasa Mahkemesi'nin WhatsApp kanalına abone olun demiştim. Oraya abone olursanız basın duyuruları anında oraya yansıyor. Siz de hemen haberdar olmuş olursunuz. Ben tabii ki buradan sürekli paylaşacağım bunları ama isterseniz, hani bu videolarla uğraşmayayım diyorsanız oraya da abone olabilirsiniz. İnşallah güzel haberlerle görüşürüz.